Herkese selam arkadaşlar. Bugün İskandinav model duvar çıtası olarak geçen şu panellerden mutfağımıza uygulayacağız. Benim önceden yerde e, şu enli on milim on santimlik süpürgeliklerden olduğu için onun üstüne uygulayacağım. Sonra da beyaza boyamayı düşünüyorum. Şöyle öncelikle prizlerimizi söküyoruz. Bunu punchla deleceğim. Prizi üstüne yerleştireceğim. Öyle düşünüyorum. Ya da tam böyle prize sıfıra sıfır böyle keserseniz de olur ama o riskli geldiği için ben direkt üstüne yerleştireceğim. Bir de şu şöyle şunu koyunca e, balkonun ışık düğmesine denk geldiği için bir de ondan bir ölçü alıp keseceğim şöyle. Onun haricinde e, şu Selsil marka en güçlüsü bu olduğu söylediler. üç yüz elli kilo taşıyabilen sıvı çivi diye de geçiyor. Sel, Selsil Ultra Tack. No nail, nail çivi demek. Çivisiz. Bunu monte etmemize yarayan e, şundan aldım. Bir paket muhtemelen e, şöyle bir üç buçuk dört metre bir yere uygulayacağım. Bir paketi fazlasıyla yeteceğini düşünüyorum. Şuraya bir uygulayacağız. Öncesinde duvarı ve e, panellerimizi sildik. Ne kadar temiz olursa o kadar güzel yapışacağını öğrendiğim için birkaç video seyrettim. Bir de bizimkini seyredin diye deneyelim dedim. Arkadaşlar şöyle köşelerine, bir de şöyle ortasına işte S şeklinde falan birkaç nokta uygulayacağım. Arkadaşlar şöyle bayağı koyu kıvamlı, yani silikon gibi değil. Silikondan çok Dyson gibi. Erkekler bilir muhtemelen, plakalık filan aksesuar, krom aksesuar yapıştıranlar bilir. Şöyle bayağı koyu kıvamlı. Silikon gibi, çekomastik gibi öyle gevşek bir şey değil. Şöyle köşelerine birkaç damla da ortasına yapıştırınca yeteceğini düşünüyorum. Ortalardan şöyle bombe vermesin diye birkaç noktada ortaya yaptım. Zaten bu duvara sıfır yapıştırınca bu da yayılacaktır etrafına. Şöyle en kenarlarına Yapayım. Şu basmayayım, şöyle fazla çıkanı da sildikten sonra duvarımızı uygulayalım. Arkadaşlar ara bir not olarak şöyle bildireyim. YouTube'da herkes takıyor, yapıştırıyor, lay lay lom hemen oluyormuş gibi. Bunu böyle bir şeylerle desteklemeyince anında atıyor. Böyle birleşim yerlerine şöyle ağırlıklar koydum. Şöyle altlara da ayrı ayrı hepsine ağırlık koydum. Yoksa her yeri atıyor. Bakalım birkaç saat durunca acaba şey olacak mı? Tamamen yapışacak mı? Evet arkadaşlar, montaj işlemimiz bitti. Şöyle şu kenara da yaptım. Şöyle genişten göstereyim. Şu kenara da yaptım. Komple montajı bitirdim. Montaj zaten YouTube'da birçok kanalında var. Ben size daha ince detaylarını ve yaparken yaşadığım zorlukları aktarayım. Duvarın haliyle şu kapıya doğru olan tarafı biraz e, eğimli gibi olduğu için biraz şu ilk baştaki e, iki panelde çok zorlandım. Bir tarafa tam bastırıyorum. Duvar biraz meyilli yapmışlar galiba. Şu geri kalan taraf daha düzgündü. Lego gibi şak şak oturdu yerlerine ama e, bu tarafı biraz daha meyilli olduğu için bu tarafta biraz zorlandım. Şu iki panelde bir taraftan bastırıyorum, diğer, diğer tarafı atıyor. E, videoda da gösterdiğim gibi birkaç tane su damacanasını üstüne yaslayarak iyice her tarafını sıkıştırarak kurumasını o şekilde sağladım. Kururkenki e, gücü o şekilde uyguladım. Diğer taraflar zaten bazıları hatta direkt ilk taktığımda yerine şak diye oturdu. Duvar düzgün olan yerlerde ama buna da hazırlıklı olun. Yani shorts videolarında gösterildiği gibi hemen koyar koymaz yerine şak diye oturmuyor. Ee, benim bir iki gün içinde tamamlamam lazımdı hatta. Ee, biraz zorluk çektim yani. Ondan sonra şu kenarları, birleşim yerleri daha doğrusu, ee, şöyle bir kalın bir de ince sıfır kum zımbaram, zımparam vardı. Bunlarla şu birleşim yerlerini zımparaladım. Ee, buralara sakın bant yapıştırmayın arkadaşlar. Duvarı yolabiliyor. Onun yerine şuraya A dört kağıdı koyun. Şu arasına zaten bir milim de olsa içine girecektir. A dört kağıdını böyle koyun. Burayı zımparalayın. Ondan sonra şu zımparayı da şöyle ikiye katlayın. Şuraları şu şekilde. Böyle komple sürmeyin. Şuralarda ovalleşir. Yani şu şurasını yaklaşır. Ovalleşmesini istemiyorsanız, daha keskin köşeli durmasını istiyorsanız şu şekilde önce burayı sonra aşağıyı ortasını zımparalayın. Ee, ondan sonra şu birleşim yerlerinde bu taraftan güneş vurunca şu yarımdan sonrası gölge olmasın, böyle sanki burada şunun gibi bir motifmiş gibi çıkmasın diye buraları zımparaladım. Önce kalınla sonra ince ile zımparaladım birleşim yerlerini. Benimkinin modeli böyle yarım yarım olduğu için aslında şöyle tam olup şurada tam bitseydi daha iyi olurdu. Birleşim yeri şuna denk gelseydi daha iyi olurdu ama üretici böyle yapmış. Ben de buralarını zımparaladım hepsini. Önce kalınla sonra inceyle. Şimdi buralara şu bütün hırdavatçılara da satılan ahşap macunu var. Bundan kaplayacağım. Ondan sonra boya aşamasına geçebiliriz. Evet, e, ahşap macununu da şöyle sürdük. Şöyle e, araları açık ve tesviye farkı olan yerlerde daha kalın sürdüm. Zaten bunu zımparalayacağımız için e, bu kalınlıkların hepsini e, atacağız ve daha pürüzsüz bir yüzey olmasını istedim. Daha e, kılcal çatlakların olduğu yerde de daha böyle ince bir tabaka halinde mesela şöyle sürdüm. Ondan sonra yine zımparamızı yapacağız. Tekrardan e, boyamaya işlemini hazır edeceğiz. Zımparayı da yaptım arkadaşlar. Şöyle yani pürüzsüze yakın bir yüzey oluştu. Aradaki çatlaklar, kılcal çatlaklar falan gitti. Her yere zımpara yaptım. Ondan sonra hafif e, ıslak bezle veya silip tarzı bir bezle silebilirsiniz. Hatta silince şöyle mesela e, hafif ıslak veya nemli bir bezle silince böyle biraz bastıra bastıra şu zımparadan oluşan izler de daha da gidiyor böyle, sanki e, macun yeniden cıvık bir hal almaya başlıyor gibi ve o izler de gidiyor. Daha iyi bir pürüzsüz bir görsel olabiliyor. Şöyle genel olarak böyle. Şimdi sadece boyama adımı kaldı. Boyama işlemimiz bitti. Ortaya çıkan görüntü bu arkadaşlar. Önüne masamızı da koyduk. Şöyle birleşim yerlerini ben pek de güzel yapamamışım sanki ama zaten bunu da niye buraya koymuşlar onu anlamadım. Yani şöyle Şuraya koysa panelin bitim yerini şöyle ortada çok göze batıyor. Mesela şurada olsa en azından şu uzunlamasına olan yeri ortadan kaybedeceğiz. Sadece şu üstteki çıtası az bir şey görünmüş olacaktı. Ee, bir de altına panelin kendi rengi kontraplak ahşap rengi olduğu için, e, bir de macun beyaz olduğu için şu birleşim yerlerindeki bazen böyle boyanın ince kaldığı yerlerde e, alttan macunun beyazı panelin e, tam bembeyaz olmayan rengiyle biraz göze batabiliyor yani. Tabi bu daha yani mükemmeliyetçi bir e, görünüşe sahip olmak istiyorsanız e, bunu bence e, yağlı boyayla boyayın diye tavsiye ederim. Ben sonra üstünden müsait olduğum bir zamanda yağlı boyayla geçmeyi düşünüyorum. Hem daha kalın bir tabaka olur. Daha şu birleşim yerlerde pürüzsüzleşir böyle. Hem de e, daha beyaz, her yeri bembeyaz, e, kalın bir tabaka olduğu için yağlı boya her yeri daha beyaz bir görüntüye sahip olur diye düşünüyorum. Şöyle şu prizimiz şöyle oldu. E, balkon ışığımız. Prizimiz böyle oldu. Punch'la deldim bunu. Şöyle birleşim yerleri hafif belli oluyor. Burada biraz daha renk farkı var gibi. Sanki şu taraflarda biraz daha az. Genel olarak görüntüsü böyle. Görenler beğeniyor. Ama şöyle çok daha yakından bakıp dikkat edenler veya benim gibi işte biraz daha görüntüsü mükemmele yakın olsun isteyenler e, biraz kusurlarını bulabilir. Bu şekilde arkadaşlar e, bilgi verici bir video olsun istedim. Hani alanlar genelde YouTube'da boyamıyor. Böyle de güzel oldu, böyle de biraz kullanayım diyorlar genelde. Bence boyamamalarının e, amacı buymuş yani. Birazcık da boyama işlemi zor ve e, çok da aşırı pürüzsüz, böyle fabrikadan çıkma gibi tamamı yani bir görüntüye sahip olmayabiliyor. Ondan dolayı e, ben boyadım. Üstüne bir kat daha yağlı boya atmayı düşünüyorum dediğim gibi. Şuralara hafiften bir bant çektim duvarı yolmasın diye. Şuraları mesela bazı yerleri kağıt bant çektim duvarı yolmasın diye. Genelde güzel oldu ama tek tük şöyle bazı yerlerde duvara taşan boyalar olmuş olabiliyor.
Genel itibariyle güzel. Gören beğeniyor yani. Hem de işlevi olarak da tabi bu masadan sıçrayan yemekler, yağlar olsun. İşte masanın, sandalyenin çarptığı yerler, duvarların işte boyası kalkması veya çizilmesi olsun. Bunları engelleyen bir şey tabii. Amacına ulaşmış oldu görünüş olarak. Ee, onun haricinde böyle bir dekoratif görüntü elde edebiliyorsunuz. Kapılarınız, süpürgelikleriniz, mutfağınız filan biraz beyaz tonlarındaysa beyaza boyamanızı tavsiye ederim. Yoksa da işte mint yeşili, açık duman grisi filan tarzı renkler de olabilir. Bu şekilde. Ee, bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, e, hype atmayı özellikle ve kanalımıza abone değilseniz hala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.